Merhaba arkadaşlar. Bugün renkli slime'layım. Slime videosu çekiyor. Önceden böyle karıştırmış vardı da renklerini söyleyeyim mi? Sarı, pembe, mavi, mor.
Yakala bakalım. Sarı. <laughs> Kolların sıvama.
Sarı.
Pembe. Mavi. Ve <laughs> mor. Al bakalım şunu gülüyor. Hadi bakalım.
Hangisinden açalım?
Hangisinden başlamak istersin?
Hangi arkadaşlar?
Sarı diyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Aç.
Bence mordan
İyi tamam hadi. Mor olsun bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Bakabilir miyim annemle? Bir şeye bakacağım sadece. Oo çok güzelmiş. Bukre çok güzelmiş gerçekten. Hadi bakalım.
İyi ki mor aldım.
İyi. <laughs> Biraz onunla ben oynayabilir miyim?
Kapaklı. Bekle. Her renkleri karıştırınca her renkten ayıracağım.
Ayır bakalım. Ha, ver bakayım. Çıt çıt yapıyor mu bu?
Bekle.
Ver bakalım nasılmış bu.
Hayır, önce balon yap.
Aa, Bukre bak. Gördün mü? Çıkıyor. Gördün mü anneciğim? Ses çıkıyor.
Evet, şimdi hangi renkten başlayalım? Moru açtık.
Oo, korktu.
Hadi hangi renkten?
Al bakalım hangi renk istiyorsun? Bak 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 böyle doluyor.
Bence sarı.
Bak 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 Bukre.
Arkadaşlar önce.
Balon çıkıyor görüyor musun?
Evet.
Hadi hadi sen de yap sen de yap sen de yap.
Arkadaşlar önce sarı istemişti.
Sarıyı da açacağız yani.
Hani açamadım.
Aç bakalım anneciğim.
Bu mor çok yumuşak, o da yumuşak. Ver.
Aç aç. Bukre. <laughs> Bak ne?
Baba!
<laughs>
Patladı mum ya.
Ne yaptım?
Bu çok güzel. Elime yapış.
Olsun hadi. Yap bakalım.
Bu yapışmıyor arkadaşlar.
Bukre bak sese bak anneciğim bak.
Yapışmıyor.
Bak.
Geçti.
Bak. İkisi de aynı aslında. Bak. Aa, üzerine mi geldi? Bakalım dur. Hadi bakalım. Heh.
Çıt yaptı.
Çıt yaptı. Dur bu sarı şey biraz akışkanmış anneciğim. Tam olsun artık. Yapacak bir şey yok hadi. Şöyle yapacaksın bak çıt yapması için elinle bak. Bak. Gördün mü?
Tamam. Şimdi başka rengi.
Sarı daha akışkan galiba.
Ay. Bunlar benim anne.
Büyükler benim, küçükler senin.
Hı?
Büyükler senin.
Saçına dikkat et ama.
Büyükler benim, küçükler senin.
Tamam.
Şimdi hangi renk, iki rengi?
Teşekkür ederim bana da verdiğin için.
Pembe mi?
Hangisini istiyorsan o.
Pembe işte.
Tamam, üzerine dikkat eder misin anneciğim? Al bakalım. Ben açacağım.
Hayır, patlatma.
Balon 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 balon.
Ya anne.
<laughs>
Ben çıkaracağım. Benim videom olduğu için ben.
Allah Allah.
Senin videon değil.
Benim değil mi? Tamam. Güzel mi? Çok mu güzel?
Renkli.
Bana da mı verdin? Teşekkürler.
Anne bak.
Hı.
Öyle küçük koyunca büyüyor.
Öyle mi? Ne kadar çok büyüyor?
Bak. Bu kadar büyüdü.
Eriyor değil mi?
Eğmiyor. Büyüyor.
Eriyor işte anne.
Şimdi son mavi. Oo!
Bukre bak.
Bak.
Büküş. Şuna da bakar mısın? Bukre.
Ne yaptın anne? Yılan mı?
Bukre Bukre bak bak.
Ha?
Slime şelalesi yapıyorum. Çikolatası yapıyorum. Bak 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 Bukre.
Hı. Al bakayım. Şurada.
Bu ne anneciğim?
Bu renklerle ne yapacağım bak.
Bak yapıştırdın sen bunu.
Ya.
Sarıyla moru karıştırdın yine. Karıştırma. Bak pembeyi de karıştıracaksın şimdi. Çek şunları. Hı, ayrı ayrı. Tamam, üzerine geldi yine mavi şey anneciğim. Tamam olsun artık o bir geçmez. Hı, hepsini akışkan akışkan yaptın ama.
Ben anne.
Hı.
Onları kapatacağım.
Al. Şunu da al. Bunun içine koy bence.
Hayır.
İçine koy ki akmasın zaten.
Çok güzel bir. O mor benim.
Tamam.
Mor benim.
Dur bir dur. Bir dur, nasıl güzel oldu kendi kendine. Bir dur sonra da. Kızım bir dur. Bukre. Bir oynama dedim sana, oynadı.
Ya anne.
Tamam şöyle bırak kızım.
Büyüyecekler.
Tamam şuraya bırak. Şurada büyüsünler geniş geniş. Heh. Al bu da senin zaten. Al. Al hadi bakalım.
Sen de oyna.
Oynatmıyorsun ki.
Oyna. Ben bütün renklerden o. Sen ben.
Hı?
Maviyle ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Yuvarlak yap.
Yuvarlak mı yapacağım? 3'te yap bakalım maviyle bir.
Kurdele.
3'ü öğrenmişsiniz ya, bir 3 yap bakayım maviyle. Nasıl yapılıyordu 3? Hı? Nasıl yapılıyordu anne? Bu sese bak.
Anne elim gözük.
Bak. Bak. Bak bak. Sese bak. Bak bak.
Tamam.
Bukre sesi diyor mu? Bukre kıskanıyor musun bilmem. Güzelmiş aslında bu.
Ne yaptın?
Yo, güzel bence. Güzelmiş bence. Ha?
Sen çek.
Yo. 82'den aldık. Olsun. Ama ele yapışmıyor. Güzel. Böyle olsa da.
O kurdele yaptım.
Baksana. Aferin sana.
Bir de şeylerim var. Onu da mola yapayım.
Kurdele mi yaptın? Gel gösterelim mi?
Bekleyin, daha bitmedi.
Göstereyim hadi gel. Yakından. Hih, çok güzel kurdele yaptı Bukre. Uçlarını da göster hadi anneciğim. Evet. Ellerine sağlık prenses.
Sen ne yapıyorsun? Çanta mı ya?
Ben bir şey yapamadım.
Anne!
Efendim?
<laughs> Şeyi fırlat.
Neyi fırlattın? Tam olsun bir şey olmaz.
Bak. Anne. Şimdi ne yapacağım bak.
Ne yapacağım bebiş? Eriyor. Kuşak gibi oldu kız.
Kuşak yaptım.
<laughs>
Maviyle için.
Üstüne dikkat et.
Şimdi kar.
Rengarenk oldu üzerindeki. Bu yaptın ne? Ha? Neyi bu yaptın?
Çok güzel şey.
Yaptığın şeyin adı ne?
Babam da duyunca.
Bak benim tavşanıma bak sen.
Sen öyle tavşan.
Olur tabii.
Bir tane kulağı yok.
Var. Yan duruyor çünkü o yüzden yok. Bozacağım böyle dediğin için. Bak. Pıt.
Ya! Moyumu mu ya?
Gözlerini yap bakalım. Anneciğim, anneciğim.
Kurdelem ki.
Tamam, biz bu videoyu kapatalım artık.